Merhaba arkadaşlar. Bugün de size Tec P yüz on dediğimiz cihazı tanıtacağız. Ee, Bu cihaz en çok kullanılan cihaz. Ee, Dış mekanda direkt kullanılabiliyor. Darbelere dayanıklı, I P altmış sekiz, toza, suya dayanıklı bir ürün. Üzerine herhangi bir koruma yapmadan direkt bunu uygulayabiliyorsunuz. Biz de uygulamalarımızda, bahçe kapılarında, dış mekanlarda, marinalarda özellikle bu cihaz kullanılıyor. E, tuş takımı oldukça dayanıklı, yine darbeye dayanıklı dediğim gibi çelik bir gövdesi var. Şöyle gösterebilirim ürünü e, elimize alınca arka tarafı tamamen koruma altına alınmış. E, özelliklerinden bir tanesi de şurada bir tane e, sensörü var. E, bu cihaz takılıyken e, sökmeye çalıştığınızda arkası ayrıldığı zaman e, platformdan hemen cihaz ötmeye başlıyor. Anti e, vandal özelliği var. E, bu şekilde kullanılan bir cihaz. Çok tercih ediliyor. Fiyatı da uygun e, bir cihaz. Şimdi cihaza bir bakalım arkadaşlar. Dediğim gibi I P altmış sekiz koruma sınıfı var. Kapasitesi iki bin. Işıklı bir tuş takımı var. Şık bir tasarımı var. E, paslanmaz kesinlikle ve aynı zamanda yine zil butonu da var. <clears throat> Şöyle bir yine bunda da aslında önceki gösterdiğim cihazlarla aynı programlanıyor ama hızlıca bir programlamasını gösterelim. Yıldıza bastığımız zaman ışık düz modda yanarken altı kere dokuza basıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı kare bire basıyoruz. Hepsi bu kadar. Şimdi önünden diğer çipleri ya da kartları geçirerek tanıtım yapmış oluyoruz. Beklersek kendi çıkar ya da yıldıza basarak çıkıyoruz. Yanar modda tuttuğumuz zaman röle süresini biz daha önce düşürmüştük. Farklı türde çiplerimiz var. Daha önce tanıttığımız çiplerimiz. Çiplerimiz yine burada. Görüyorsunuz. Her çeşit çip var. Dediğimiz gibi on sekiz tane çip sayısıyla Türkiye'deki en fazla çeşitli satan firmayız aynı zamanda. Cihaz bu şekilde arkadaşlar. Bir de isterseniz size şifre tanımlamasını gösterelim. Yıldız düz yanar modda altı kere dokuza basıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı kare bire basıyoruz. Bir I D numarası vereceğiz. üç haneli. Ben buna yüz on bir diyorum örneğin. yüz on birinci I D. Kareye bastıktan sonra bir şifre giriyorum. yirmi dört altmış sekiz kare. Şimdi yüz on birinci I D'de şu şifremiz var. yirmi dört altmış sekiz kare. Şifre e, bu şekilde aktif olduğunu gördük. Dediğim gibi tuş takımı silinmiyor. Çok dayanıklı bir e, malzeme. Biz e, kullanıcı sayısını sorarız. Deriz ki eğer e, apartmanda ya da e, fabrikada çok fazla kişi varsa kesinlikle bu cihazı öneririz. Neden? Daha dayanıklı olduğu için. Evet, e, Tec P yüz onda böyle bir cihaz. E, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.